Arkadaşlar bugün size güzel bir börek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem böreğimizi yapmaya başlıyoruz. İşte soğanımızı doğrayarak başlıyoruz. Soğanlarımız elimizden geldiği kadar ince olacak. Soğanımızı doğrayarak tavamızı aldık. Bol soğanlı olacak. Sıra geldi ıspanaklarımızı doğramaya. Soğanımızı ocağa koyduk. Altını yaktık. Bir fincan sıvı yağ boşaltıyoruz. Tabi börek olduğu için yağlı olacak. Ne kadar yağlı olursa böreğimiz o kadar lezzetli olur. Soğanımızı kavurmaya başladık. Soğanımız hafiften kavruldu. Pembeleşmeye başladı. Ocağımızın altını kapatacağız. Tuzunu atacağız. 1,5 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı, 1 çay kaşığı karabiber. Bunu şimdi soğutmaya alacağız. Sosunu yapıyoruz. 2 su bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, yumurtamızın beyazını sütün içine, sarısını da ayıracağız. Sarısını daha sonra kullanmak için. Sosumuza 1,5 çay kaşığı tuz katıyoruz. 3 tane yumurta beyazı kırdık içine. Toplamda 3 yumurta beyazını kattık, sarısını da daha sonra üzerinde kullanacağız. Güzelce bir çırpıyoruz, karıştırıyoruz, birbirine yediriyoruz. Yufkamızı tam ortadan bir kesiyoruz. Yufkamızı ortadan kestik. Şöyle bir ikiye katlayacağız. Doğradığımız ıspanağı soğanımıza katıyoruz. Soğanı biraz soğuttuk. Ispanakları çiğden kullanacağız. Şöyle bir karıştıracağız. Eğer göz kararınız iyi değilse benim gibi ne yapacağınız? Hemen şöyle tepsi boyunda yufkalarımızı keseceğiz. Kenardan çıkan parçaları tabii daha sonra kullanacağız. Şöyle az bir yağ dökelim tepsimizin dibine. Sonra bir sürprizle karşılaşmayalım. Yufkamızın her tarafını şöyle güzelce soslayacağız. Biraz sosu bol vereceğiz ki böreğimiz daha lezzetli çıksın. Sos atarken korkmayacağız. Özellikle tekrar bir daha söylüyorum. Sosu ne kadar bol kullanırsanız o kadar böreğimiz lezzetli olur. Hemen şöyle bir katlayacağız böreğimizi.
Katladığımız yer kuru olmasın. Hemen o katladığımız yerlerde şöyle sosumuzdan sürelim. Yufkamızın parçalarını, kestiğimiz parçalar hiç olmasın, böreğimizin kenarına yerleştireceğiz. Kavrulmuş soğan, çiğ ıspanağımız. Böreğimizin şekline göre içine koyacağız. Hemen şöyle yaprak sarar gibi hafiften de içine doğru sıkacağız. Sarmaya başlayacağız böreğimizi. Üstünü tekrar bolca bir sosluyoruz. Tepsimizin içine alıyoruz. Hemen tepsimizin içine yerleştiriyoruz. Tabi zamanınızı çalmamak için bir tanesini yaptım. Tamamını bu şekilde yapacağız. Hemen şöyle yufkamızı katlıyoruz. Ispanaklarımızı içine koyduk. Her zamanki gibi yufkamızı ucuz marketten aldık. O da ne yapıyor? Hem kalın oluyor hem de sarması biraz zor oluyor. Son böreğimizi de sardık. Son böreğimizi de sardık. Şöyle ne yapıyoruz? Üzerini bolca bir sosluyoruz. Yavaşça tepsimizi alıyoruz. Böreklerimizi tekrar şöyle bir daha soslayacağız. Bunları fırına atmadan keseceğiz arkadaşlar. Sebebini de birazdan söyleyeceğim. Böreklerimizi fırına atmadan keseceğiz. Sebebi ise fırından çıktıktan sonra kızarmış olacak, yüzü dağılmasın ve görüntüsü de lezzetli güzel olsun diye. Ortadan kestik. Şimdi diğer kısımlarda bir daha ortadan keseceğiz. Ayırdığımız yumurta sarılarını şöyle ne yapıyoruz? Güzelce bir çırpıyoruz. Ondan sonra böreklerimin üzerine sürmeye başlıyoruz. Yumurta sürme işlemimiz bitti. Çörek otu severseniz üzerine çok az bir şey atabilirsiniz. Tamamen tercih sizin. Burada sevmeyenler için. Önceden ısıtılmış 200 derece fırına götürüyoruz. Kapağını kapatıyoruz. 200 derecede ortalama 20 dakika, yine de ara ara kontrol edeceğiz. Ev fırınları bazen ısıyı istediğiniz gibi vermeyebiliyor. Böreğimizi bir kontrol edelim. Nar gibi oldu gördüğünüz gibi. Fırından çıkar diyoruz. Böreğimiz fırından çıktıktan sonra şöyle ortadaki bıçakla kestiğimiz yerleri ne yapacağız? Vuracağız. Dibini bir oynatacağız.
Şöyle bir tanesini bir gösterelim. Altı da üstü de nar gibi kızarmış. Sesi duyuyorsunuz. Efsane börek. Şöyle bir çevirelim. Arkadaşlar çıkan böreği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım.